Bundan daha kötü olmasın da.
Olan millete olacak, insanlara olacak.
Küresel güçlerin attığı imzaların sonu.
Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar iki bin yirmi üç hedeflerine kilitlenmiş, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonuna inanmış bir millet var.
Hedef iki bin yirmi üç. Son yıllarda iktidar partisinin sıkça kullanmış olduğu bu söylem hemen hemen herkesin dilinde. Peki iki bin yirmi üçte ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti Devleti hedeflerine ulaşacak mı? iki bin yirmi üçte nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz diye Kahramanmaraş'a soracağız. Bakalım bizleri ne gibi cevaplar bekliyor?
Lozan Antlaşması iki bin yirmi üç sonu galiba, sonu olarak biliyorum ben. Ondan sonra bir anlaşma kalmadığı için iki bin yirmi üçün daha önemi o, o yönden geliyor, oradan geliyor. Vallahi inşallah ulaşır, ulaşır biliyoruz biz. Ulaşır biliyoruz, ulaşacak inşallah.
Olan millete olacak, insanlara olacak. Yani iki bin yirmi üçte de bir beklentim yok. Bundan daha kötü olacağına inanıyorum aslında. Belirli bir toplumun inandırmak istediği şey iki bin üçte her şey farklı olacak. Bence olmayacak.
İyi şeyler olacak. İyi beklentilerimiz var inşallah. Yani ortalığın zammına, dolara, altına. Bu beklentilerimiz, düşüşü.
Olacağı yok. Sadece yerkürede atılmış imzaların, küresel güçlerin attığı imzaların sonu. Diğer anlamıyla da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve devletlerinin kurtuluş yılı, yeni kuruluş, büyük kuruluş dönemi olacak. Ulaştığımızı zannediyorum ben şu ana kadar.
iki bin on yediden beri yaklaşık duyuyorum. Az kaldı, göreceğiz bakalım iki bin yirmi üçte ne olacak. İnanıyor muyum? Hiçbir fikrim yok ama ulaşmasını isterim ülkemin tabii ki.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı yani e, siyasilerden ve şeyden dinlediğimize göre herhalde Lozan'ın bitiş tarihi. Ya hepsinin olmasa bile ulaşır yani, sonuçta bir hedef yani, sonuçta bir ulaşmaya çalışıyorlar yani. Ülke bir kalkınma şeyinde.
iki bin yirmi üç inşallah her şey çok güzel olacak. İnşallah. Yani beklentimiz o yönde. Yani ben şu anki mevcut iktidarın değişeceği kanaatindeyim. İnşallah da değişecek yani. iki bin yirmi üçte inşallah Mustafa Kemal'in e, torunları, çocukları iktidara gelirse çok güzel olacak inşallah.
iki bin yirmi üçte e, ben M H P'ye vereceğim oyumu. E, İnşallah başımıza o gelir. E, Recep Tayyip Erdoğan'dan bir şey görmedim ben. Ya e, en fazla gördüğümüz şey bir çuval patates. Başka bir şey de yok.
Siyaset bir vitrindir. Bir ülkenin vitrini, bir ailenin evinin girişi, kapısının önü ne kadar temiz, ne kadar dizaynı güzel olursa o kapının önünden geçen herkes o kapının dizaynından dolayı, yani en art niyetli insan bile gıptayla veya kıskançlıkla bir göz atar.
Lozan Antlaşması bitti miydi? Yeraltı kaynaklarından çıkmak ne demek biliyor musun? Diyelim misal verelim. Senin evinde, evin altında para var. Onu alamıyorsun.
Ama o parayı alsan bir daire alırsın, bir araba alırsın. Bu kaynakları aktarırsın. Fazlasıyla ulaşacak inşallah. Bu gidişat öyle bir yere gelecek ki ne göreceksiniz.
Ya abicim yeraltı hazineleri çıkacak ya. Ekonomi yani asıl savaş oradan sonra başlıyor. Yani bu daha hiçbir şey.